Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çift Star hediyemiz gelmişti. Etkinlik daha doğrusu bu. Buradan e, jeton katlayıcımızı da alalım. Zaten bunu shorts videolarında görmüşsünüzdür İlla ki. E, buradaki altı tane Star hediyesini açacağız. Bakalım neler çıkacak. Yani ben e, gizemli efsane falan beklemiyorum. Çünkü önceki günlerde de açıyordum. Onun yerine daha çok enderli süper ender veriyordu. Yani hiç destansı görmüyordum. Haritamız bu. Ama çift olarak gireceğim. Tekte bazen zorlanabiliyorum. Kanalıma abone olmayı, bu videoda güzel bir like atmayı unutmayın. yüz abone olmak üzereyiz. Az kaldı. O yüzden abone olun. Bunu da bronz iki yaptım. Şimdi yanımıza Bo geldi. Tamamdır. Güzel. Bo. Aksesuarın ne işe yaradığını da öğrendim sonunda. Bilmiyordum ne işe yaradığını. Bu harita bence iyi yani. O da öldü. Sen gel bakayım, sen gel. Ben alayım şunları da. Orada mı? Yok, hayır. Şöyle dikkatlice gideceğim. Şöyle. Allah. Geldi. Geldi, tamam. Ah, vur vur vur. Tamam. Nerede o? Ben şurada hemen can doldurayım. Evet, ben can doldurayım. Sen de bir git. Ya bir git. Hayır, öldüm. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme ya. Orada çok kıstırdılar orayı bizi. Neyse tamam, olsun. Yani bir karakter yüzünden bütün herkes başımızı üşüştü. Yanımıza R T geldi. Güzel. Şuradan al şunu. Ya bir gidin ya, bir sal. Şimdi bunlar bize bırakmaz onları da. Ben alırım onu ya. Al şunu. Ha, vuramadım. Şunu da alayım. Tamam, sen bendesin. Ölsene. Nerede bu? Tamam. O iki yükü zor alır o. O yüzden yardıma gidelim. Altı yükümüz var. on bin canı geçti.
Hiper şarjı çok yavaş dolmaya başladı. İlk geldiğinde, daha yeni sezon gelmediğinde çok hızlı doluyordu ama şimdi dolmuyor. Böyle gidiyorum. Karşımıza adam çıkarsa diye. Beni de beklesi biraz. Gel gel. Ha. Şöyle ben ortaya gideceğim, o da gelir herhalde yanımdan. Aha. Gel. Gel de bak ben sana nasıl gösteriyorum gününü. Sen az önce bize mi saldırıyordun? O öldü. Güzel. Hayır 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 hayır. Al onları. Tamam. Güzel. Onu da aldı. Ah, yanlışlıkla vurdum. Nerede diğerleri? Heh, birisi burada. O ölecek muhtemelen de. Güzel. İlk iki star hediyemizi açıyoruz şimdi. Bakalım ne çıkacak. Ender. Süper Ender. Ne geliyor ilkinden? Kredi gelirse güzel olur. Chuck karakteri de gelir herhalde yakında. Ender Ender. Yine Süper Ender. Yine altın verdi. Şimdi ikinci maçımıza girelim. Bugün hepsini açacağız yani. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü maçımıza giriyoruz. iki ile üç ben tamamladım. Bakalım üçüncü ile dördüncü star hediyemizden ne gelecek? Yani ben dediğim gibi e, efsane falan beklemiyorum. Yani bekleyecek bir şey de yok. Çünkü çıkması çok zor. Ve çıkınca da yani hiç verdiği ödül şey değil, yani hiç fazla değil. Yani efsanevi çıksa da maalesef hiçbir karşılığını alamıyoruz. Sen öl bakayım. Sen kime vuruyorsun? Şimdi ben şuradan biraz ilerleyeyim de. Sen gel. Sen gel, ben senden bir ulti alayım. Sen bana vuramazsın. Vurdu. Ultimi doldururum en azından. Dört takım kaldı. Benim canım şu anda iyi. Güzel yani. Hoppa. Allah yavaş. Dikkat. O iki yük benim. Tamam. O ultim olmasaydı ben gitmiştim zaten. on üç bin canım var neredeyse. Dolunca on üç bin olur. Aynen tam on üç bin oldu. on yükle. Yanımdaki Bibi'nin de keşke bir yük falan olsaydı iyi olurdu da. Yok maalesef.
Evet, son üç takım. Gel buraya Bibi. E, tamam hadi oradan gitsin. Hadi sen geç buraya. Sen geç buraya. Bak ben seni nasıl yok edeceğim. Aha, aha göründüm yanlışlıkla. Tamam, sıkıntı yok. Hiper şarjım da doldu. Aha. Yoksa geliyor mu? Aa, gidiyorum. Sen de gel. Ve hiper şarjın gücü. Hiper şarj olunca zaten ya ölümsüz gibi bir şey oluyor da. Ender Ender. Ender geldi. Bakalım ikinciden ne gelecek. Ya Ender'den çok az ödül çıktığı için hiç ne çıktığını merak etmemize gerek yok. Süper Ender. Yine altın verdi. Brawl Pass'ten de bir şeyler gelmiş. on elmasımızı alalım. üç yüz otuz beş altın. Bir tane rozet ve yüz seksen beş güç puanı. Bu arada bir yüz seksen e, güç puanlarını doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza yükselttiler. Yani neredeyse sonsuz gibi. Zaten doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzu doldurana kadar. Şimdi o zaman buradaki üç maçımızı yapalım. En sondakiyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son maçımıza giriyoruz. Bu sefer tek hesaplaşma gireceğim. Çünkü çifte olmuyor bazen. Zaten Pearl çok güçlü bir karakter. Hem on bir seviye olunca daha da güçlü. Artı eşyalarını doğru seçerseniz, artı hiper şarjı da doğru bir şekilde kullanırsanız yani bayağı güçlü bir karakter. Şimdi oradaki kavga devam etsin. Ben buradan alayım. Aha, birisi mi var? Muhtemelen birisi var. Sana da bay bay. Sen de bir git şuradan. Evet. beş yüküm var. Bununla beraber altı olacak. Evet. Şu anda iyiyiz. Hemen şuradan bir kontrolümüzü yapalım. yedi yük. Şöyle bastım. Yukarıda bayağı bir kavga var. Sen bir öl. Sen de bir öl. O da öldü. Sen de öleceksin. Merak etme. O ultiyle bana geldiğin an bittiğin andır Fang. Dikkatli olmamız lazım. Şu aşağıdaki El Primo'yu bulacağım da. Nerede o?
Burada bir yerdedir o. Burada mı? Değil. Şimdi bu beni buradan çıkartmaz ama ben çıkarım buradan her türlü. Sen de sen zaten öleceksin de. Aha, tamam. üç savaşçı. Bir yükümüz daha oldu. Ya bak. Basacağım şimdi her şeyimi. Yok olacak gidecek. Şundaki yükleri ben alırsam güzel olur da. Biraz zor. Evet, aldım. Hadi Fang, hadi şimdi karşıma çıksana. Hadi, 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 hadi. Hadi. Hadi şimdi karşıma çık. Ne oldu? Hadi şimdi karşıma çıksana. Ne oldu? Hı, öyle. Bir saniye şimdi. Öncelikle bunu açalım. Süper Ender geldi. Süper Ender geldi. Ve bundan da Süper Ender geldi. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kanala abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.